Herkese merhaba gençlik. Bu videomda arkadaşlar size mor renkli kask ve jogger nasıl yaparsınız? Aynı zamanda portakal renkli kask ve jogger'de nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bunun için gerekenler bize sadece bir görev ve tabii ki de bir arkadaşınız olması gerekiyor. Görevi başlatabilmeniz için en az iki kişi olmanız gerekiyor. Yani iki grup halinde. Bir grubu arkadaşlar, yani görevi başlatana mor renkli kaskla jogger'i veriyor. Diğer gruba da portakal renkli kaskla jogger'i veriyor. Şimdi görevi şöyle göstereyim. Bu görevi zaten videonun altına linkini ekleyeceğim. Direktmen linkin üstüne tıkladığınızda sizi Rockstar'ın sitesine doğru yönlendirecektir. Oradan bu görevi kaydediyorsunuz. Ardından da G T A'yı yeniden başlatıp ondan sonra da bu görev zaten Bok Marketinizde gözükecektir. Şimdi online'a geldim. Jobs'lara giriyorum. Ardından Bok Market'e girdiğinizde şurada Last Team Standing yazacaktır. Şöyle bakın, bu görev resimden de görüyorsunuz, Power Play yedi yazıyor. Bu görevi kaydediyorsunuz ve ardından da dediğim gibi G T A'yı başlatıp veya yeni lobiye geçtiğinizde bu görev sizde gözükecektir. Bu görevi başlat yapıyorum. Az önce de dediğim gibi görevi başlatana mor renkli kask ve jogger, diğer arkadaşınıza da portakal renkli kaskla jogger'i verecektir. Eğer ki portakal renkli kaskla jogger'i istiyorsanız görevi arkadaşınız başlatması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi göreve girdikten sonra ne yapıyoruz? Sadece bir direktmen arkadaşımızı davet edeceğiz. Bu arada da mağazadan herhangi bir tane eldiven almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani tabii almadıysanız. Çünkü az sonra eldiven lazım olacak. Onu zaten göreceğiz biraz sonra. Görevi başlat yapıyorum.
Power play loading.
Evet. Görevimiz başladı.
Let's get it on.
Gördüğünüz gibi direktmen arkadaşlar portakal renkli kaskla jogger üstümde belirdi. Arkadaşımızda da haritadan görüyorsunuz mor renkli kaskla jogger var. Şimdi burada ne yapıyoruz? Normal bir şekilde touchpad'e basıyorum. Ardından stile giriyorsunuz. Aksesuar ve yukarı yön tuşuna bastığınızda direktmen eldivenlerin olduğu şıkka doğru geliyorum. Burada herhangi bir tane eldiven seçiyorum. Şöyle arkadaşımın da yanına gideyim. Bakın gördüğünüz gibi onun üstündeki kaskla jogger'i de şu anda görüyorsunuz zaten. Bunun aynısını arkadaşınız da yapıyor. Herhangi bir tane eldiven seçiyorsunuz ve direktmen yuvarlak yapıp çıkabilirsiniz. Şimdi burada da telefonumu çıkartıyorum. Ardından direktmen görevi, daha doğrusu görevden çık yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aynen dediğimi uyguladıysanız siz de bu şekilde görevden çıkmış olacaksınız ve üstünüzde de ya mor renkli kaskla jogger ya da benim gibi portakal renkli gördüğünüz gibi kask ve jogger olacaktır. Şimdi burada bunu kaydetmemiz için ne yapıyoruz? Herhangi bir tane mağazaya doğru gidip orada kaydedeceğiz. Onu da şimdi size zaten göstereceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi silahçıya geldim. Normal bir şekilde kıyafetlerin olduğu bölüme gidiyoruz. Outfit'lere gir yapıyorum. Ve burada da arkadaşlar normal bir şekilde aşağıda da zaten görebiliyorsunuz. Dörtgen tuşuna basıyorum. Ve burada herhangi bir tane boş olan bir yere direktmen üstüne tıkladığınızda onaylıyorsunuz ve artık portakal renk mi ne yazıyorsanız yazıp direktmen bunu onayladığınızda kıyafetiniz kaydolacaktır. Gördüğünüz gibi gayet basit. Hiçbir zorluğu yok. Ardından da istediğiniz gibi kombine zaten edebilirsiniz. Bu kıyafeti de portakal renkle mor renkli kasklı jogger'i bu şekilde kaydedebilirsiniz. Evet, yöntemimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gider. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.